3 basamaklı bir 5A6 doğal sayısı için Fatih, Gökhan ve Selim aşağıdaki cümleleri kuruyorlar. Fatih demiş ki bu sayı 4 ile tam bölünebilmektedir. Gökhan 9 ile tam bölünebilmektedir. Selim ise 12 ile tam bölünebilmektedir. Şimdi Fatih ile Gökhan'ınki doğru olsa hem 4'e hem 9'a bölündüğüne göre bu sayının 36 ile tam bölünmesi lazım. 36'ya tam bölünüyorsa da 12'ye de tam bölünür. Demek ki doğru söyleyenler Fatih ve Gökhan değil. Gökhan ve Selim'e bakalım. Zaten 12'ye bölünen bir sayı 4'e her türlü bölüneceği için Gökhan'la Selim doğru söylüyorsa Fatih'in de doğru söylemesi lazım. O halde Fatih ve Gökhan'ın kurduğu cümleler doğru ama Fatih ve Selim'in kurduğu cümleler doğru, Gökhan'ın kurduğu cümle doğru değil. Sayımız 4 ile tam bölünecek. 4'e bölünebilme kuralı neydi? Son iki basamak. O halde sayımız, bakalım rakamları farklı denmiş mi? Denmemiş. Aday sayımız 516 olabilir. 536 olabilir. 556 olabilir. 576 olabilir ve 596 olabilir. 12 ile tam bölünüyorsa 3 ve 4'e bölünecek. O halde 3'e bölünenlere bakalım. Bunların toplamı 12 3'e bölündü. Buradan 8 14 oldu. Olmadı. Bu kısım 16 olmadı. Şurası 18. Bu da olabilir. Buradan 14 20 olmadı. Ama ben istiyorum ki 9'a tam bölünsün. Bölünmesin. Burasının toplamı, rakamların toplamı 18. Şu şartı sağlamaması gerekiyor. O zaman bunu da eledik. Yani bizim sayımız 516 olacak. Bu kişilerden sadece ikisinin kurduğu cümle doğru olduğuna göre 1, 3, 7 değerlerinden hangileri A'ya eşit olabilir? A kesinlikle 1 olmak zorunda. 3 ve 7 olamaz. O halde cevabımız A şıkkı yalnız 1'dir.